Karanfil kokardı benim annem. Sabah ezanıyla uyanır, meleklerle söyleşirdi. Yaz kış demeden penceresini açıp seher vaktini odasına alırdı. Yüzüne tebessümünü, sırtına yeleğini alır mutfağa koşardı. Kalan ipleri değerlendirdiği rengarenk üç düğmeli yeleğini. Babamdan sonra kalkmayı ayıp sayar, mahcup olurdu benim annem. Sabah çayına mutlaka karanfil koyardı. Kokunun evi saracağına, herkesi mutfağa çağıracağına inanırdı. Biliyor musun, benim babam da mutlaka karanfilli çay sever. Hep her yuvanın kendi kokusu olmalı derdi. Her sabah aynı düzenli kurulan kahvaltı sofrasına tek tek oturup kalkardı herkes. Annem oturmazdı. Öylece dururdu. Karanfil kokusu yayan çaydanlığın başında boşalan bardakları doldururdu. Sık sık hava serin mi der, yeleğine biraz daha sokulurdu. Solgundu benim annem. Önce kocasını, sonra çocuklarını uğurlayan dingin bir limandı. Kapının dışını pek bilmezdi. Bir solukta yapılan pazar alışverişleri ve üzeri işlemeli örtüyle kapatılmış bir tabakla komşu ziyaretleriydi onun hava almak, dolaşmak dediği. Ne pişerse o işlemeli örtünün altına mutlaka girerdi ve sessizce komşu sofralarına süzülürdü. Yufka açardı, tatlı yapardı, sütlacı, mantısı dillere destandı. Kokunun gidebileceği her eve mutlaka pay ayırırdı. Başındaki oyası gibi elini sürdüğü her şeyi zarifçe işlerdi. Sakindi. Hepimizi çeken, kahrımızı içen sabır taşıydı. Sarılınca huzur, konuşunca dermandı benim annem. Karanlıktan korkar, hava karardı mı tek başına kalamazdı. Balkonu severdi ama oturmazdı, çok üşürdü. Hepimize kapıyı kendi açardı. Babamın gelişini dakika sayardı. Utanırdı, gözlerine uzun uzun bakamazdı. Söylemese de diliyle babam onun sevdasıydı. Ütüsünü, yemeğini, çayını kimseye bırakmazdı. Uzattığı bardağın içinde bizim görmediğimiz kim bilir neler vardı. Eline sağlık demezdi babam. Sen kokmuş derdi. Sen olmuş.
Annemin gözünde derin derin gülücükler, solgun yüzünde açan çiçekler. Benim annem gözüyle de severdi. Kızına çeyiz dizer, oğluna gelin düşlerdi. Komşunun işsiz oğlu, alkolik kocası, hasta çocuğu, annesiz kalmış kedi yavrusu, çiçek açmamış sardunyası hep gamdı. Unutmazdı. Gündüz güler, sohbet eder, gece ağlardı. Seccadesinde uzun uzun oturur, el açar benim annem. Sabah ezanı, karanfil kokusu, kahvaltı sofrası, işlemeli örtünün altında gidip gelen tabaklar, renkli yeleğine sokulmuş, üşüyen, karanfil kokan annem. Yeleği de ısıtmadı. Çok üşür oldu annem. Doktor dedi babam. İstemem geçer dedi. Kan dedi. Pekmez dedi, tebessüm etti. Karanfil kokulu çaylarını demledi. Yüzü daha solgun, daha yorgun çaydanlığın başında bekledi. Boşalan bardakları tebessümle tazeledi. Önce kocasını, sonra çocuklarını dualarla uğurlayan, dualarla karşılayan evin çiçeği, evin anası, evin taze gelini. Rengi akpak yıkadığı çarşaflara benzer oldu. Bembeyaz yatağının içinde titrer oldu. Karanfil koyun sabah çayına dedi. İçemez oldu. Benim annem karanfil kokardı hasta yatağında. Tebessümle bakardı doktorlara. Derdim var demezdi. Üşürdü. Üşüdü. Çok üşüdü annem. Isıtmadı yeleği de. Üşüdü. Çok üşüdü. Toprağa sarıldı annem. Sabah ezanı okunuyor. Pencereler kapalı. Karanfil kokusu sarmıyor evin duvarlarını. Kimse mutfağa koşmuyor. Çaydanlığın başı boş. Sandalyeye ilişmiş bir adam. Alnı kırışık, saçında aklar. Üzerinde bir yelek, artmış iplerden örülmüş, üç düğmeli. Hava serin mi biraz deyip sokuluyor yeleğin koynuna. Sen olmuş, sen kokmuş diyor fısıltıyla. Öf Ayla ya! Nasıl yazıyorsun bunları?
Ağzına sağlık İkbal abla. Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel okudun. Birazcık daha farklı mana kazandı. Yüreğine sağlık.
Benim de elimden bu geliyor. Şükürler olsun. Kalemin sahibine, kalemi dillendirene, o dile mana verene ve o manayı gönüllere dokundurana şükürler olsun.
Yazdırana, evet. Onu hissettirene. Çünkü herkes aynı şeye bakıyor da hepsi başka bir şey görüyor. Allah gözlerimizi güzel şeylere baktırsın ve güzel şeyler düşündürsün. Ona şükredebilmeyi, onun varlığını bütün hücrelerimizde hissedebilmeyi, ona göre yaşamayı nasip eylesin.
Amin. İnşallah.